Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz ama tek renk pembe olarak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yanımızda Kübra, Nisa, Dorişko, Ahmet İşko ve Ebruşko var. Herkes hoş geldi arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Evet Kübra'cığım hastaydı birazcık, geçmiş olsun diyor. Bir dakika, Kübra bu değil ki ya, şu diğer tarafta. Ha, Kübra'cığım geçmiş olsun diyoruz sana. <laughs> Hoş geldin videomuza. Arkadaşlar lütfen bu arada iki saniyenizi ayırıp like atmayı unutmayın. Bugün de pratik abimiz hasta oldu. Bir Kübra oluyor. Birbirlerine bulaştırıp durmuşlar hastalığı ya. Evet bakalım günümüzün ilk katili kim olacak? Biliyorsunuz arkadaşlar ilk tur genellikle ısınma olarak başlıyoruz. Bu arada pembe renklerimizi beğendiniz mi abi? Evet Ahmet, sana bir soru sormak istiyorum. Odanda kardeşim pembe renk bir tişörtün var mı?
Evet. Yok.
Benim de yok. İnanır mısın? İkimizin de yok. Ne kadar çok ortak noktamız var. Görüyorsun değil mi kardeşim?
Evet abi gerçekten de. Hadi evlen.
Ama kardeşim bugün tabii ki erkeklerin de giyebileceği bir pembe tonu vardır herhalde değil mi Ahmet? Yani böyle koyu bir pembe.
Ay bak ben çok erkekim. Bak abi bana.
Bakayım Ahmet sana.
Aa, pembe örümcek. Aa, örümcek gibi düştü.
Aa bakar, nazar değdirdi, öyle bir baktım ki. Ah be.
<laughs>
Ulan Kübra ya. Oyun bozuldu görüyor musun ilk turda? Hep hep böyle oluyor arkadaş.
Hakikaten oyun bozuldu.
Evet aynı anda birbirimizi öldürdüğümüz için arkadaşlar.
Kim kazandı?
Şerif günü kurtardı iki kişi daha hayatta olduğu için ama normalde eğer ki herkes ölmüş olsaydı eşitlikte bitecekti. Isınma turunu çok güzel bir şekilde atlattık. Ben mutluyum şu anda. Kübra'nın karakterinin boyu uzamış görmeyeli. Evet bu arada
A- ayağımda topuklu var o yüzden.
bu arada katil kime Murder Mystery'e çok güzel arkadaşlar bir güncelleme geldi yeni. Ben de Pratik abiden özenip ayakkabı aldım. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Evet bence de güzel. Ahmet böyle bir ayakkabı giyer misin? Gerçek hayatta alayım mı Ahmet?
Oh olur.
Emin misin? Bak alırım.
Al abi al oh.
İyi hadi öyle olsun. Evet Ahmet'in karakterini ne demek isterdiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Çünkü Ahmet'in karakteri hem örümcek adam hem de kendi suratı var, bir de pembe. Oğlum bu hangi evrenden? Örümcek adamın hangi evreninden gelen bu karakter?
Abi evrenler birbirine girmiş.
Tam öyle bir filmi var ya, animasyonu. Oradaki sen bir karaktersin galiba lan, ne oldu? Aa Ahmet katilmiş ya. O abi niye öldürüyorsun ilk başta ya?
Ben konuşmama kararı aldım.
Nereye? Nereye konuşmama kararı aldın?
Konuşmama kararı aldım.
Kim ne değil neyle? Nereye?
Hakan abi bana baksana.
Neredesin ki?
Bak yukarı bak. I can really want it on.
Al.
Ay, ne, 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 ne.
Aa Olsun abi katil.
Oh! Allah cezanı vermesin.
Oh, cesedi düştü lan. <laughs>
<laughs>
Yukarıdan aşağı cesedi düştü. Merhaba Ebru'cum.
Aga be, yazık bana.
Nereye gidiyor kardeşim?
Ebru kaç, Ebru koş.
Lan Ebru'ya bak.
Ebru kaç, Ebru. Ebru, Ebru, Ebru yapabilirsin. Hadi intikam, intikam, intikam. Geliyor Ebru, Ebru köşeye sıkıştın. Ne Ebru kaç. Aga be.
Dora. Eşit şartlarda kapışalım mı son?
Abi şey beni harita attı.
Ya Dora atsa oyun biterdi. Hıyarlık yapma artık. Gel bekliyoruz seni.
Abi oyun bitmedi. Benim yerime bot oynuyor.
Tamam. Öldüreyim mi?
Abi hayır ben alayım silahı.
Bu... Al bak şurada.
Öyle eşit şartlar.
Tamam.
Tamam abi beni öldürme.
Tamam bekliyorum bak seni.
Gidene kadar. Tamam abi aldım.
Başlıyorum. Başladı.
Başla. Heh, bir bakacağım. Abi neredesin?
Saklanıyor. Sen neredesin?
Niye saklanıyorsun abi? Ben de saklanmıyorum. Abi beni öldüreceksin.
Ne zaman?
Korkuyorum.
Bu.
Ay ya abi ya.
Oo.
Kardeşim kusura bakma, şöyle üstüne de oturayım. Aa bak yıllar önce öldürdüğüm adam da burada duruyor ya. Yazık. O da pembeydi eskiden.
Küstüm.
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde bu turda ilk turdaki gibi olmadı. Çünkü ısındım artık yani, öyle Kübra'ya da izin verecek halimiz yok, her turu öldürsün bizi.
O zaman pembe kule, pembe kule, pembe kule.
Hadi pembe kule. Bu ne Acıbadem'deki kule mi Kübra? Pembe kule.
Pembe kule, pembe. Pembe renkten kuleler.
Pembe deyince aklıma Cennet Mahallesi'ndeki pembe geldi.
Hadi, hadi. Evet. Hadi Ahmet, hadi, hadi.
Ahmet hadi.
Ebru. Ebru hadi yapabilirsin.
Hadi ucunu yap Ebru, ucu ol.
Aa, ikisini birden düştü. <laughs>
Evet arkadaşlar, yine her bölümde olduğu gibi yine bir kule yapamadık. Bu arada benim bugün seçtiğim kıyafetler bilerek arkadaşlar kendi store'umda sattığım kıyafetleri giydim. Tabii ki bu kıyafet çok güzel ya. Bunun bir de arkasına böyle bir tane beyaz kapşon var. Onu bir taktım mı var ya, üf. Ne güzel gözüküyor. Buraya niye benim resmimi koymamışlar?
Ha, havli.
Havli mi?
Evet.
Öyle bir söyledi ki hamile anladım. Ne diyor diyorum ya. Ne alaka lan videoda?
Havli. Ha, havalıya havli diyorlar ya, o yüzden.
Evet haklısın Kübra'cığım. Ahmet. Neredesin Ahmet? Katil sensin, hepimiz biliyoruz.
Abi ben olsaydım şu an yanınızda olurdum. Sizi katır kutur doğrar yerdim. Hamsi yapardım sizi.
Sen şu an kamuflaj olmaya çalışıyorsun. Yemiyoruz ama koçum, kusura bakma.
Ben saklandım, çıkmayacağım.
Ahmet buradan dolaplardan birine saklandı sanki.
Şimdi katil Ebru olsaydı Ebru hemen takır takır herkesi öldürüyor. Tamam mı? Bu gizlenen biri.
Evet.
Bu sinsi biri. Bu biraz maymun biri.
<laughs>
<laughs> İyice sinir edeyim de çıkıp beni öldürmeye çalışsın. Bu çok çabuk sinirlenen küçük maymun bir.
Bir şey diyeceğim. Dora'nın hiç sınır, sınırı çıkmıyor. Sesi çıkmıyor.
O birazdan bıçağı çıkacak.
Abla ben olsaydım bir şey öldürürdüm çünkü ben şerifim.
Bakayım Şerif.
Göster, inanmıyorum.
Üfleyeyim mi Şerif ucuna? Üf.
Üfle.
Üf.
Bence Kübra abla katil.
Yok ben değilim.
Valla katil kimse ben meymun olduğunu düşünüyorum. Şimdiden <laughs> söyleyeyim kaçayım.
Ben abi ya sensen?
Bence sensin Han Kanal.
Değilim değilim ben değilim.
<laughs>
Hakikaten ben değilim arkadaşlar. O kadar turdur hep ben mi katil olacağım? Evet.
Han Kanal sen nereye saklandın?
Abi katil kim en sonunda gözükecek her türlü, biliyorsunuz değil mi?
Yani.
Abi sensin.
Katil kimse tam bir meymun. <laughs> Evet. Kübra mı acaba katil?
<laughs>
<laughs>
Evet. Ahmet, Goril Ahmet de olabilir. Bakıyoruz.
Ben maymun değil gorilim, ben katil değil.
Kardeşim senden goril sesi çıktı. Goril dedik ondan dolayı. Ne dedi?
<laughs>
Ebru katil yoksa sen misin Ebru? Yok diyor, sağa sola şey yapıyor. Evet, Dora masumları <laughs> temizlemeye başladı arkadaşlar.
Evet artık bıktım. Siz öldürmüyorsunuz ben öldüreceğim.
Kardeşim ben değilim. Benim peşimde koşup beni vurmaya çalışma Dorişko.
Abi yok biz masumlar olarak geçiyoruz.
Aa Kübra Kübra gerçekten bak bak orada.
Ya sizi arıyorum kaç saattir ya.
Kübra abla bilmiyordum.
Vur gitsin, vur gitsin.
Abla yapma. <laughs> Abla.
Dora çekil. Dora çekil, Han Kanal'ı öldüreceğim. Bana maymun dedi.
Ya Allah Allah, ne alakası var?
Tamam abi.
Ben katil kendini dışarı çıkarsın diye öyle dedim.
Gel buraya.
Ama vuram.
Ya Dora vursana şunu.
Abi vurulmuyor. Namlu kayıyor.
Ya Dora ya. Senin yüzünden öldüm.
Oh şıkıdım da şıkıdım.
Abi ben bir şey yapmadım. Namlu kaydı.
<laughs> Ebru.
Nam, namlu kaydı ne lan? Namlu lan onun adı.
Ha, namlu mu?
Dora'nın adı çat. Dora'nın yüzüne bak çabuk.
Bu sefer silah kaydı.
Çabuk Dora'nın yüzüne bak.
Ya aa maymun oldu lan. <laughs> Maymun oldu.
Nasıl? Maymun mu?
Do maymuna dönmüşler suratı.
Aa maymun. <laughs> Abi ya.
Abi Küb Kübra her kestiği kişinin ardından
Ahmet nerede Ahmet?
Ben yokum.
fark ettiyseniz saçı dökülüyor. Kübra, Ahmet'in yerini söyleyeyim. Ahmet dolabın içinde.
Ahmet kim ben tanımıyorum. Öyle o kimmiş saklanıyormuş öyle.
Ahmet dolabın içinde Kübra, ben söyleyeyim yerini. A, bu arada gerçi
Hangi dolap ama?
Bitti kolay.
evet.
Tüh.
Ahmet'i te- tebrik ediyorum arkadaşlar.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadan kazandı.
<laughs>
Evet, şimdi bakalım neler olacak, neler bitecek. Bir yeni bir turumuz geliyor. Ahmetçim.
Pem, pembe kule.
Ahmetçim, pembe kule yapmadan önce en çok pembe rengi içimizde seven sen olduğun için Ahmetçim. E, hangi haritayı seçelim?
Evet.
Gel sen belirle.
Ha, bu.
Bu mu?
<laughs>
E, bu pembe değil Ahmet bu harita.
Bu.
Tüh. Keşke pembe bir haritayı seçseydim be kardeşim.
Keşke be abi.
Bu, bu kadar mı? Ahmet hiç mutlu değil.
<laughs>
<laughs> Keşke be abi.
Pembikto kilo...
Ne kilo mu?
Pem, pem, pembikto kuleto. Söyleyemedim.
Bir de konuşabilse neler anlatacak var ya, bir bilseniz çok derin anlam yüklüyor.
Sanki Japonca kelime gibi oldu.
Evet.
Pembikto kuleto.
Beni ışınlamak isteyen varsa, beni klonlamak isteyen varsa.
Kapıyı açarsanız geliriz. Burada katil bizi...
Ha.
Hakikatenmiş.
Ben kapattım bilerek. Bakalım katil ne yapacak diye. İçeride bir tek ben kalmışım.
Bizi gebertecek. Ahmet geliyor.
Ya.
Arkadaşlar burada mısınız?
Ölüyor. Kapıyı aç.
Bence katil olsun abi.
Katil mi? Ben şerifim şerif.
Göster.
Evet abi.
Gelin hepinize gösterin. Bekleyin orada. Aç.
Be beni ışınlayın hadi.
Bakayım.
Dur beni önce ışınlayın da.
Çıkartıyorum arkadaş.
Abi. Aa!
Işınlaman gerekiyor.
Çıkardı.
Işınlanana dokunulmaz ya.
Ebru, Ebru. Ebru katilken hiç affetmez. Ebru'nun öyle şeyleri var.
<laughs>
Abi ya.
Çabuk çık.
Ebru geliyor. Yakala, yakala Ebru.
Oy.
Oo.
Aa öldü.
Ebru'cum.
Aga be.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi katilimiz Keltoş katil babana koş diyoruz. Dora da hemen oynuyor gelip.
<laughs> Allah için.
<laughs> Geldi alay çekiyor vallahi. Çok güzel oldu. Evet Kübra'cığım gelin böyle.
Geldik.
Kübra sen de bu tişörtten var mı? Söyle bakalım.
Ben de o tişörtten yok ama keşke bunu alsaymışım.
Nasıl yok? Han Kanal Store'da var ama bak bu. Of.
Ben şimdi gidip alacağım. Arkadaşlar bunun mavisi var, yeşili var, ondan sonra kırmızısı var. Hepsi var ama pembesini almamışım nedense, galiba yeni çıktı.
Evet. Bak bir şey fark ettin mi? Bak normalde Han yazıyor ama biz bunu iki katmanlı yaptık. Biraz yana kayınca men. Yani süper adamın meni. Adamsın yani.
Oo, Han adam.
Adamsın.
Han adam vay vay.
Hanada. O ne anadan gibi.
Hayır Han ben ya.
Hana.
Han adam.
Hana. Han adam. Evet. Han men. A.
Anda katilim. Han ben seni öldüreceğim. Geliyorum. Kaç benden.
Bence Kübra şu an sallıyor arkadaşlar. Kübra bir şefir. Şey, şefir ne lan? Şerif.
Han ben. Han ben kaç benden.
Han ben bir.
Şefir benim abi.
E ben neyim?
Aa!
Katil.
<laughs> Gerçek oldu değil mi?
<laughs>
Kim katil?
Han ben.
Aa!
Kaç. Ebru zıpla kaç.
Oh my god Dora.
Ebru zıpla, Ebru geliyor.
Oh my gosh.
<laughs> Ebru kaç, oraya sıkıştın. Ahmet de gitmiş hıyar gibi kendini turşu kavanozuna koyuyor. <laughs>
<chuckles>
Hıyar Dora.
Olsun abi istifa.
Abi
Ha.
yapma. Korkuyorum.
Yarın sabaha kadar burada zaman geçmez Dora.
Abi vallahi ben yarın sabaha kadar dururum.
Biliyorum, ondan dolayı korkuyorum.
Ha. Neredesin abi?
Sen, senin silahı indirmeni bekliyorum.
Abi sen az önce burada değil miydin?
Ya bu nereden çıktı ya?
Hello.
Korktum.
<laughs> Fark ettim, korktun. Kızım bu kadar korkma lan, oyun oynuyoruz alt üstü.
Abi oradan bir anda nasıl çıktım? Ben oradan geldim.
Kardeşim bu katilin görevi pis oynamak biliyorsun.
Şimdi oradan öldüreceğim.
Sallama lan.
Abi burada da yoksun.
Doracığım ben orayı terk edeli çok oldu.
Abi sen neredesin? <laughs>
Do Hadi gel.
Abi V S atalım. Ben burada... Aa, bu bıçak yeni gelmiş. Ebru sen git, ben öldüreyim.
Var mı geçecek orada? Bak bak bak.
Ben. Ya.
<laughs> Bu el bitmeyecek yemin ediyorum. Gelme öldürürüm Dora, harbiden öldürürüm bak.
Abi abi. Abi. Abi.
Efendim <laughs> bardak var.
Yapma. Abi neredesin?
Dora, Dora Ebru'yu esir ettik, haberin olsun.
<laughs> Tamam abi öldür, ben de seni öldüreceğim.
Lan ne oluyor? Kim nerede? Bir türlü bulamadım.
Abi ben buradayım.
Allah Allah.
Geri gel abi.
Kardeşim ben Ebru'yu kovalıyorum şu an.
Abi geri gel. Ben de seni
Han kanal herkesi öldüremez. Yüzde yüz garanti var. Orijinal bıçaklar.
ya, vuramadım.
Oh en sonunda.
Oo!
Aa, bıçak.
Ebru kaç. Kaç kardeşim.
Of ya.
Ya Ebru nereye gitti?
Hadi.
Gözünü seveyim ya. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu kazanmış mı sayılıyor? Şimdi yani
Kazanamayacaksın abi.
kazanamadım Ahmet zaten. Kazanamadım. Biliyorum ben de. Evet arkadaşlar kazanamadık ama ben kendimi yine de kazanmış sayıyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Hayır.
Hayır. Evet Dora'yı tebrik ediyorum.
Kayıp.
Bu arada çok güzel oyaladınız yani beni.
<laughs> Evet abi.
Ondan dolayı arkadaşlar Doracığım sana bir tane harita seçme hakkı veriyorum. Hadi seç bakalım en çok seveceğin.
Tamam abi. Ee, ben bunu seviyorum.
Bu mu?
Evet.
Burada tuvalet var diye mi seviyorsun yoksa?
Evet. Normalde kalede yapamıyoruz.
Evet. <laughs> Aynı şey aklıma geldi.
<laughs>
Kübra, Brookhaven'da dün bize bir tane gizem geldi ve biz de şok olduk. Senin de fark etmediğine eminim. Yeni yeni gelen kalede tuvalet yok Kübra.
Neymiş ki? Fark ettim. Bunu nerede fark ettim biliyor musun?
Na, yalan söylüyor. Heh.
Hayır, bir kardeşimiz yoruma yazmıştı. Ayrıca Ahmet mi biri söyledi.
Biz niye fark etmedik? Her güncellemede Dora troll olsun diye tuvalete otururdu bilerek.
Evet. <laughs>
Bak kendi de farkında. Kübra katilsin, merhaba.
Aa, yani
Kaç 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 Ebru Ebru Ebru.
Katil.
katil gelip kulağımı kesti.
Öldüm.
Kardeşim deliğin içinde adam var. Beni mi takip edeceksin Ebru'cum? Galiba gerçekten beni takip edecek.
Abi oradan silah kap arkandan vur.
Hiçbir şey anlamadım ama denedim olmadı.
<laughs> Yapamadım.
<laughs> Yapamadım. Uygulamada çok kötüydü. Evet. Vay Ahmet'e bak.
Ya git buradan, git buradan, git buradan, git buradan.
Vay ke- Keltoş Thanos alabilecek mi?
Allah.
Gel örümcek versus pembe kız.
Alamayacağım. Yapacağım onu.
Abi Ebru yine o Asyalı karakteriyle evet öttürdü bizi. Ahmet doğru söylüyor. Ahmet doğru söylüyor. Kadın doğru söylüyor.
Abi bana bunun sesi gelmiyor. Heh.
Bana geliyor. Ben duyuyorum ördek bırt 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 yapıyor.
<laughs>
Evet. Ebru'cum eline koluna sağlık kardeşim. Arkadaşlar Ebru'nun sesini merak edenler için şimdi Ebru'nun sesi geliyor. Bekliyoruz. Bakın birazdan gelecek. Bekliyoruz.
Abi.
Abi.
Evet. Gel geldi. Dora konuşmuyor. Ses benziyor ama Dora değil. Ebru'cum nasılsın? İyi misin?
Ben değilim. <laughs>
Ebru'cum bize söylemek istediğin bir şey var mı? Bir like ister misin video için?
İsterim abi.
İste.
İste o zaman kardeşim.
<laughs> İste o zaman.
Aa, istemedi ki.
İste. İsterim. Bir ara isterim. Geniş zamanda cümle. Evet. Arkadaşlar hangi haritayı seçtiniz bilmiyorum ama güzelmiş. Aa günlük gülistanlık lan burası.
Burada keşke yaşasak.
Dora bu fa-
Değil mi? Çok güzel.
<laughs>
Farming Simulator'a döndü arkadaşlar. Farming Simulator.
Abi burada yaşasak çok huzurlu bak.
Kardeşim nesi hoşuna gitti mesela? Bak böyle yerlerde hep bir katil vardır, tamam mı?
Abi yok abi.
Hakan'a, Hakan'a buraya gel, bir şey göstereceğim.
Varmış. <laughs>
Dur Dora, Dora niye öldürdün? Bir şey gösterecektim.
Abla ben öldürmedim ki.
Kim öldürdü?
Biri.
<laughs> Abla içeriden bir.
Biri arkadaşlar beni öldürdü, haberiniz olsun içeriden.
Aa.
Aa üç kız kaldınız. Demek ki katil Ahmet.
Kimmiş hain?
Ahmet'i gören bana haber versin.
Arkanızda.
Onu Hakan'ın intikamını alacağım ondan.
Ahmet merdivenlerde.
Ahmet'i gören, Ahmet'i gören bana da haber versin.
A
Ne yapmış öyle?
Ahmet merdivenlerde arkadaşlar pilav yiyor şu anda.
Yok abi ben ne? Pilav beni yesin.
Kübra arkanda, bir arkanı dönsen göreceksin de adamı.
Tavuklu pilav mı Ahmet? Bize de ver. E, Dora!
Dora o Ebru
Abla o ben değilim.
Öncelikle merhaba abla.
yanlış info yüzünden ölen adam var ya.
<laughs>
Aha geliyor. Vay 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 vay. Ahmet'e bak. Sanki Knight Online oynuyorsun Ahmet.
Kınaydı. Aa, ayağıma değdi.
Aha.
<laughs>
<laughs> Kübra çok güldün öldün lan. <laughs> Evet. Ahmet eşit...
Dora acıkmış.
Bir dakika Ahmet eşit şartlarda mı savaşacaksın?
Biri gelip abi ben biri gelip bu silah alana kadar yerimden kalkmayacağım.
Tamam, alıp vuracak şimdi seni, iyi izle.
Tamam ama kalk.
Oo! Ahmet mi Dora mı? Yorumlar yağsın. Ahmet mi Dora mı?
<laughs> Ahmet alacak.
Ahmet diyenler yorum, Dora diyenler like atmaya başlasın. Çabuk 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 çabuk. Tamam şimdi tam tersi. Ahmet diyenler like atsın, Dora diyenler yorum yazsın. Bakalım kimler çıkacak.
Abi ben kaybedeceğim.
Dora geliyor Dora.
Dora vurabilirsin.
Vay! Oy Dora Dora.
Evet Ahmet.
Dora kaç.
Ahmet fena kapışıyor şu anda. Dora vurabilebilecek mi? Yoksa yoksa vurabile bile bilemeyecek mi?
Vurabilebileceğim.
Buram yapabilecek.
Dora bence eşitliğe oyna, kaç kardeşim sen, boş ver.
Tamam abi.
Dora sinsice geliyor, Dora kaç.
Allah, hareketlere bak. Oo, Dora'dan muhteşem Knight Online hareketleri.
Abi.
<laughs> Niye Knight Online oynuyorsa bizimkiler?
<laughs> O ne?
Evet Ahmet şu anda arkadaşlar mum mumlarla oynuyor. Ahmet muma kamuflaj oldu.
Geliyor geliyor Dora Dora.
Oha! Çok iyi hareket. Ahmet boy farkıyla kaçırdı. Dora şu anda gözlerini pembeleştirdi ve rakibine iyice kıstı.
Dora.
Evet Ahmet'ten bir Assassin's Creed taktiği gelebilir. Ahmet çok yanlış yerdesin çünkü Dora Bodrum'da, haberin olsun. Gerçek info.
Ne diyorsun abi?
Abi.
Vallahi gerçek info. Zamanın yok zaten büyük ihtimalle. Evet şu anda...
Olsun, eşitlik adalet.
Bak gördün mü orada delikte, gördün mü?
Nerede?
Yani işte bir ara gözüküyordu. Evet Ahmet şu anda arkadaşlar samanlığa gitti.
Eşitlik adalet.
Seyran etmeye çalışıyor samanlığı. O kapışma devam ediyor. Acaba alacak var mı? Oo!
Ay Dora dayan Dora.
Ahmet mi Dora mı?
Bitti.
Eşitlik.
<laughs> Kafa kafaya tokuşturdular.
Evet dost dostluk kazandı arkadaşlar.
<laughs>
Dora, Dora göbek atıyor yine.
Allah çekiyor.
Evet arkadaşlar bugünün son turu. Hadi bugünün son turu olduğu için şöyle güzel bir pembeli ham baba şeyi yapalım arkadaşlar. Kulesi. Han baba kulesi.
Hadi yapalım. Han babanın başına çıkalım.
Evet, niye benim başıma çıkıyor?
Ben bir yukarıya çıkayım.
Bu nasıl han baba şey e, kulesi, tavırı. Evet. Arkadaşlar böyle bir kule ben hayatımda görmedim ya.
Dora sen <laughs>
Aha.
Arkadaş ya bu kule benim adıma yapıldı.
merdiven misin? Kulenin merdiveni.
En üstte benim olmam gerekmiyor mu? Niye en altta ben varım ya?
Heh.
Hayır, Han babanın üstüne yapılmış kule. Bu, tap, bu kulenin tapusu sende.
Ben bir ara ölmüşüm herhalde, üstüme yapılmış Kübra. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar bugünün son turundayız. Bakalım katilimiz kim, masumumuz kim ve onun dışında tabii ki de şerifimiz kim, hep birlikte göreceğiz. Şerif acaba bugün bu kasabanın şerifini kurtarabilecek mi? Yoksa şerifimiz iki paralık mı olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet. Ebru katil misin kardeşim?
Olsun abi, katilse ördek öter.
Anam. Vallahi değilim Ebru, vurma.
Ay.
Ebru yanına geliyorum, koru beni.
Ördek olsun abi katil diyor.
Ahmet.
E
Değilim değilim. Ya çocuğu niye öldürüyorsun sen? Ih!
Abi hayır.
Ne demek hayır ya? Ka- katil misin işte?
Hayır. <laughs> Abi niye yaptın?
Arkadaşlar Kel Dora'ya saç ekimi için like atmayı unutmayın. <laughs> Evet. Do- Dora'nın arkadaşlar gerçek hayatta saçlarını pembe renge boyatmasını istiyorsanız bu videoya on bin like atmayı unutmayın.
Ama <laughs>
Beş bine de yaparım.
Ben de yapacağım.
Tamam. Ahmet'in de saçını arkadaşlar normal rengine bir kez daha boyatmasını <laughs> istiyorsanız.
<laughs>
Kübra, bu videoya elli k like gelirse saçını pembeye boyar mısın?
Heh. Boyamam.
Tamam.
<laughs> Şaka yaptım ve boyarım.
Evet, bundan sonra
Hem de pembe hangi, hem de şu kafamdaki gibi.
Abi ben de boyayacağım. elli K gelirse.
Şu kafamdaki gibi bak.
tam sen onu beğenmişsin, ondan kabul ediyorsun.
Evet.
Beğenmesen kabul etmez. Bir dakika, bir tur daha mı oynuyoruz yoksa? Tamam, son tur son tur son, son tur son tur.
Tabii ki.
Işır, ışırlayın beni. Çabuk Ebru gelmeden ışınlayın.
Hazır ben katilken han kanal bıçaklayayım. Pıçık.
Arkadaşlar Ebru gelmeden, Ebru katilken hemen öldürüyor çünkü.
Abi elli K gelirse ben de yapacağım.
He. Evet, elli k gelirse Ahmet sen e, pembe atletle kardeşim fotoğrafını Instagram'a yükle.
Pembe.
Bir de saçımı da pembe yapacağım.
Ya niye yapıyorsun Allah Allah, tövbe estağfurullah. Niye yapıyorsun oğlum?
O zaman şey yapayım.
He.
Ee, Beşiktaş yapayım.
İşte tamam, olabilir o. Beşiktaş kabul ediyor. Allah!
Aa, ne oldu?
O neydi?
Anam! Anam, katil Doraemon çıktı.
Ozan abi. <laughs> Dur.
Katil Doraemon çıktı arkadaşlar.
Abi seni de öldüreceğim. Öldü.
Aa evet, katil.
Dora tuvaletteyim, görmüyor musun? Beni öldürme.
Katil.
Abla sen tuvalette değilsin, buradasın.
<laughs>
Kübra silah alın da şu Doraemon'u vurun ya.
Doraemon bizi vuracak. Ebru, Ebru.
Ben ışınlanıyorum.
Dora çok yanlış yerde arıyorsun. Bizimkiler ışınlanma yerinde kardeşim, haberin olsun.
Abi biliyorum, ben onlardan kaçtım.
Kardeşim kaçmana gerek yok. Sen katilsin. Katil yok eder.
Abi onlarda da silah var.
Yok yok, onlarda silah yok.
Var.
Ebru'nun elindeki oyuncak tabanca.
Hangi? Ebru'da. Ebru'da mı?
Hı hı.
Tamam. Kübra ablada mı?
Ebru'da?
Sen bul.
Ebru vurma beni.
Ya bu ne biçim anlaşma?
Lütfen. <laughs> Lütfen.
Katile bak, şerefi yönetiyor.
<laughs> Abla.
Lütfen diyor.
Ay zıplamıştım tüh be.
Ebru.
Herkesin adını söyleyip sıkıyor oğlum bu Dora psikopat, ben söyleyeyim size.
<laughs>
Dora'ya güvenmeyin oğlum.
Ebru yapabilirsin.
Aa, beni o- oyun atmış. Benim yerime N P C oynuyor.
Allah Allah. Evet.
Kim bu?
Evet arkadaşlar, şu anda hepimiz Ebru vurabilecek mi diye bakıyoruz. Dora da elinde Night Online bıçağıyla kovalıyor şu anda.
Evet. Ama Ebru yok.
Dora yan yana geçip duruyorsunuz ya. Arka arkayasınız, birbirinizi görmüyorsunuz.
Nerede Ebru?
Allah'ım arkanızda. Heh. Ebru arkanda arkanda kardeşim, ha orada.
Aa, Ebru'yu gördüm.
En sonunda kapışma başladı. Ona lan Kübra nasıl ölmüş aşağıda, ayakta ölmüş.
Bakayım.
<laughs> Hayır o klonum klonum.
Bir baksana Kübra'ya. Bak ayakta.
O klon <laughs>
Ha Allah kahretmesin.
Aga be.
öldü.
Evet arkadaşlar, günün kazananı Dora oldu ve Kübra oldu. İkisi anlaşmışlar.
Benim kafama bak çabuk.
Evet.
İkisi, ikisi anlaşmalı bitmiş arkadaşlar.
Ana.
İnanılmaz. Evet, başladığımız gibi arkadaşlar güzelce videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer ki videomuza on bin like gelirse Dorişkon saçını pembişe boyayacakmış. Ama bir tel, bir telini de olabilir, emin değilim.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.